Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Sayın Yönetim Kurulu, değerli basın mensupları, ayrıca bugün aramızda Avusturya Lisesi'nin kıymetli öğrencileri ve müdür yardımcıları bizlerle beraber. Ben tüm katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Sizleri şahsım ve Meclis Başkanlık Divanı adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz saat 10'da başlayan meclisimizin arkasından öğle yemeğini yiyoruz hep birlikte. Bugün sizler için İstanbul Saray Mutfağı hazırlattı arkadaşlarımız. Hep birlikte yemeğe çıkacağız. Odalar Birliği tüm meclis üyelerimizin ismine yazılı masaüstü bir kalemlik ve Odalar Birliği'nin iki binasını sembolize eden ve üzerinde saat olan birer hediye göndermiş. Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu hediyeleri çıkarken A kapısından alacaksınız değerli arkadaşlar. Efendim, bu birkaç konuyu paylaşmak istiyorum kısaca. Kenan Atalay kardeşimiz burada mı? Biliyorsunuz annesi vefat etti. Yolda geliyormuş, annesi vefat etti. Kıymetli annesini hep birlikte tüm katılan, birçok katılan meclis üyemizle birlikte ahirete yolcu ettik. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Tabii hakikaten annenin ölümü yaşayanlar bilirler. Ben babamı yaşadım. Anneme Allah sağlıklı hayırlı ömürler versin, sizlerinkine de. Zannediyorum ki çok acı bir şey. Ama tabii ölenlerimize, annemize ve babamıza hizmetlerimiz onların vefatından sonra da devam edebilir. Bunları muhakkak sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz. Onların anılarını, onların bize öğretilerini hep beraber yaşatmalıyız diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Efendim biliyorsunuz aslında biz bugün Dünya Ticaret Merkezi'nde olacaktık ve şu saatlerde zannediyorum ki orada böyle çok hararetli bir çalışma içerisinde olacaktık. Seçimlerimiz yapılacaktı. Fakat biliyorsunuz bu NACE süreci ve grupların yapılandırılması süreci aslında bir anlamda tamamlandı. Fakat daha sonra Odalar Birliği'ne, bakanlığa birçok itirazlar intikal etti. Ve bu itirazların değerlendirilmesi için Bakanlık ve Odalar Birliği de seçimlerini tüm Türkiye'deki 365 oda ve borsanın organ seçimlerini Mayıs ve Haziran ayına erteledi. Ve son olarak Odalar Birliği'nin hem web sitesinde şu anda yayınlanmakta hem de odamıza ulaştırılan bilgi şöyle. 25 Şubat'a kadar tüm gruplara yapılan itirazlar değerlendirilecek. Gruplara yapılan itirazlar değerlendirilecek ve 7 Mart'a kadar da hem odalara hem de web sitesinden yayınlanacak.
Bu nedenle 3 veya 4 oturum daha yine birlikte olacağız sevgili arkadaşlarım. Çalışmalarımız devam edecek. Bir konuyu daha paylaşarak meclise geçeceğim. Bugüne kadar Enerji Verimliliği Derneği'nde başkan yardımcısı olarak görev yapıyordum. Cumartesi günü genel kurulu yapıldı. Derneğin adı Türkiye Enerji Verimliliği Derneği oldu ve önümüzdeki pazartesi günü de Bakanlar Kurulu'na girerek kamu yararına vakıf olma statüsünü talep ettik. Büyük bir ihtimalle geçecek. Orada genel başkanlığa seçildim. Enerji verimliliği konusunda bundan sonra yaptığımız çalışmaları ve yapacaklarımızı da sizlerle paylaşacağım ve bu çalışmalara da sizleri de her zaman davet edeceğiz. Destek vereceğinize ve birlikte olacağınıza her zaman inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Değerli arkadaşlar, İstanbul Ticaret Odası 18. Dönem 53 No'lu Meclis toplantısını açıyorum. Gündem sizlere ulaştı. Gündeme ilave teklifi olan var mı? Gündeme bizim bir ilavemiz var. Yönetimden yeni geldi. Hissedarı bulunduğumuz kurumlardaki temsilcilerimizin görev sürelerinin seçim tarihine kadar uzatılması maddesi var. Onu gündeme alıyorum. Onun dışında herhangi bir teklif yok. Gündemi bir ilaveyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursunlar. Teşekkür ediyorum. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir ve gündemin birinci maddesini okudum.